Osmanlı Devleti'nin Afrika kıtasındaki yaklaşımını işleyen Afrika ve Osmanlı belgeselinin galası geçtiğimiz Cuma günü yapıldı. Belgeselin ilk gösteriminde Afrika'da görev yapan büyükelçiler de vardı. Ee, biz de belgeselin galasındaydık. Sizi bu görüntülerle buluşturuyoruz. Reklamların ardından sosyal hayatın tüm detaylarıyla Onur Baştürk'le birlikte olacağız.
Hatice Uğur'un senaryosunu yazıp yapımcılığını üstlendiği Afrika ve Osmanlı Ortak Geçmişin İzinde belgeselinin galası İstanbul'da yapıldı. Belgesel, Sahra Altı Afrika denilen coğrafyadaki yedi Afrika bölgesinde yapılan röportaj ve çekimlerden oluşuyor. Belgeselde yerli ve yabancı akademisyenler ve canlı kaynaklarla tarihin izi sürülüyor.
Doğa belgeselleri izledik genelde Afrika ile ilgili. Ama bugün Osmanlı ve Afrika ilişkilerini konu edinen, daha çok insan hikayeleri üzerinde inşa edilmiş bir belgesel izleyeceğiz. Osmanlı Devleti'nin Afrika kıtasındaki en uç temaslarını konu edinen bir belgesel.
Belgeselin yönetmenliğini üstlenen, ayrıca senaryoya da katkıda bulunan Gökhan Yorgancıgil, belgesel çekimleri sırasında başlarına ilginç olaylar geldiğini anlattı.
Afrika'nın en ortasında, yani Sahra, Büyük Sahra Çölü'nün en ortasında Agadez'de e, şu meşhur hani mavili, renkli örtüleriyle Tuareg toplumları vardır ya. Onların e, içindeki önemli gruplardan bir tanesi kollarındaki tüyleri gösteriyorlar. Saçlarının Afrikalı zenciler gibi kıvırcık olmayışını gösteriyorlar. Ve bunu biz Türküz diyerek Türklüklerini kanıtlamak üzere kullanıyorlar bu e, kollarındaki tüyleri. Çok enteresan bir duyguydu.
üç yıllık bir çalışmanın sonucu olan Afrika ve Osmanlı belgeseli altı bölüm olarak izleyicilerle buluşacak.